Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle püsür kek tarifimi paylaşacağım. Hepimizin zaman zaman ani bir şekilde bir şeyler hazırlama ihtiyacımız oluyor. Bu zamanlarda da bir kek yapmayı düşünenler için çok pratik bir tarif veriyorum. 3 yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak zeytinyağı, 1 bardak süt, 2,5 bardak un, 1 vanilya ve 1 kabartma tozundan oluşan bir kekten bahsediyoruz. Bu bahsettiğim malzemelerin hepsi evimizde kolaylıkla bulabileceğimiz malzemeler, her zaman olan malzemelerimiz. Öncelikle 3 yumurtayı bir bardak toz şekerle birlikte çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Bu şekerin tamamen erimesine kadar devam ediyor. Ardından içerisine bir bardak zeytinyağı ilave ettim. Bu bahsettiğim zeytinyağı olabilir ama sizde ayçiçek yağı vardır. Ayçiçek yağı da tercih edebilirsiniz ya da farklı bir yağ da kullanabilirsiniz. Ben sağlık açısından genelde zeytinyağı tercih ediyorum. Ardından içerisine bir bardak süt ilave ettim. Sütün tam yağlı ya da yarım yağlı olması, laktozlu ya da laktozsuz olmasının hiçbir önemi yok. Dolabınızda hangisinden varsa onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde tüm karışımlarımı ilave edip karıştırdıktan sonra içerisine ben genellikle tam buğday unu tercih ediyorum. Öncelikle bir bardak tam buğday ununu koyuyorum. Fark ettiyseniz hiçbir eleme, ayrı bir kap kullanma, ayrı bir kapta çırpma, yumurtanın akını, beyazını ayırma gibi işlemler yok. Oldukça pratik. Bir bardak unu koyduktan sonra içerisine bir paket vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Ondan sonra bir bardak daha un ekliyorum. Bu şekilde daha homojen bir karışım elde ediliyor ve güzel bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Böyle unu iyice yedirdikten sonra içerisine bir yarım bardak un daha ilave ediyorum ben. Bu tarifim için genelde 2,5 bardak un çok ideal, yeterli bir un miktarı. Sizin artık kullanabileceğiniz un çeşitlerine göre yavaş yavaş ekleyerek alması gereken kıvama gelene kadar siz karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu normal un olabilir, siyez un olabilir, yulaf unu olabilir. Hiç fark etmez. Bu tarif her şeye uyan bir tarif. Oldukça da pratik bir tarif. Ben bu şekliyle, en sade şekliyle bu keki kullanıyorum. Fakat bazen içerisini zenginleştirmek istiyorum. İşte kakao ekliyorum, ceviz ekliyorum. Ya da ne bileyim ben işte Tarçınlı, havuçlu bir kek yapmak istiyorum dediğimde her zaman zeminde bu keki kullanıyorum. Sadece içeriğine zenginliklerimi daha sonradan ilave ediyorum. Genelde ham madde olarak bu kek var. Sizin de vazgeçilmeziniz olacağından emin olabilirsiniz. Çünkü çay demlenene kadar kek pişmiş oluyor. Çok pratik. Kabımı yağlarken de arkadaşlar ben normal tereyağı ya da sana yağ kullanmıyorum. Bu tarz yağların sağlıklı bulmuyorum açıkçası. O yüzden zeytinyağı tercih ediyorum. Zeytinyağı da kabının her bir bölgesine tam anlamıyla yedirdiğinizde yanma ve yapışma olmayacağından emin olabilirsiniz. Daha sonra keki karışımımı bu kaba döküyorum. Ardından önceden ısıtmış olduğum 170-180 derece aralığındaki fırınıma koyuyorum. Yaklaşık 40-45 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Burada size bir tane püf nokta vereceğim arkadaşlar. Genelde tüm kekler için geçerli olan bir şey bence bu. Yani benim yaptığım bir şey. İlk 20 dakika boyunca fırının kapağını açmazsanız eğer zannediyorum kabarmaması için hiçbir neden kalmayacaktır. Ondan sonra pişmiş olan kekinizi rahatlıkla çıkartıp sevdiklerinize ikram edebilir. Çayınızın ve kahvenizin yanına eşlik etmesi için koyabilirsiniz. Oldukça pratik bu tarifi sizlerle paylaştım. Umarım denediğinizde beğenirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz eğer arkadaşlar altında beğen butonuna basmayı unutmayıp kanalımı da takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.